Taşınması ve değeriyle erişimi zor olan piyano son zamanlarda sokağa çıkarak kitlelerin kullanımına sunuluyor. İngiliz performans sanatçısı Luke Jerram'ın parlak fikri üzerine kurulan Play Me I'm Yours inisiyatifiyle metropollere yayılan bu gelenek 9 Temmuz'a dek Paris sokaklarında müzikseverlerle buluşuyor.
C'est vraiment rendre accessible l'instrument, un instrument singulier, personnalisé, revisité, à des amateurs de piano qui sont nombreux, qui sont des milliers et qui finalement n'ont pas forcément tous des instruments chez eux, n'ont pas forcément tous l'habitude de jouer en public, et de créer du lien social.
Amaç birçoklarının yeniden yorumladığı bu eşsiz ve kişisel enstrümanı erişebilir kılmak. Evinde piyanosu olmayan ya da topluluk içinde çalma ve sosyal bağ kurma alışkanlığı olmayan binlerce piyano severe bu fırsatı vermek. Play Me I'm Yours etkinliği herkese olduğu gibi müziğin profesyonellerine de açık. Piyanosuyla metropolleri kat etmeye alışkın piyanist Steve Villa Massone, müzik icra etmek için en elverişli mekanın sokaklar olduğunu dile getiriyor.
La musique, c'est du bonheur, c'est du plaisir, c'est de l'amour. Et pour moi, la meilleure scène pour connaître ça et ce feeling-là, c'est la rue.
"Müzik benim için mutluluk, keyif ve aşkı çağrıştırıyor ve bunu hissedebileceğiniz en iyi yer sokak.
Parce que on n'a pas de contraintes, on a des comptes à rendre à personne, donc on peut vraiment jouer avec le feeling, le plaisir de jouer.
Çünkü burada hiçbir kısıtlama yok. Kimseye kendinizi kanıtlamak zorunda değilsiniz. 2008'den bu yana dünyanın çeşitli metropollerinde düzenlenen Play Me I'm Yours, kent sakinlerine kendi müzik deneyimlerini sunarken turistlerin de yoğun ilgisini çeken bir aktivite olma yolunda.
I think it's a perfect idea to attract people, to make them familiar with music, all types of music.
Bence bu insanlara müziği, müziğin her türünü sevdirmeye, müzikseverleri bir araya getirmeye yarayan mükemmel bir fikir.
People who like to play music, to get them together.
Şimdiye dek dünya genelinde 35 ilde düzenlenen etkinliklerle 750 piyanoyu sokağa çıkaran Play Me I'm Yours inisiyatifinin bir sonraki durağı ise Ohio.